Kasabanın sokaklarında artık geceleri kimse yürümüyordu. Özellikle genç kadınlar. Çünkü son altı ayda sekiz genç kadın hiçbir iz bırakmadan kaybolmuştu. Gazeteler, televizyonlar olayı sürekli haber yapıyordu. Polis birden fazla teori üzerinde çalışıyordu. Organ mafyası, insan kaçakçıları, tarikatlar. Ama asıl dehşet verici olan şey, bazı insanların farklı bir söylentiye inanmasıydı. Yaşlılar fısıldaşıyordu.
Bu, eski lanetin geri dönüşü. Bu, bir insan işi değil.
Ancak kimse bunun ne anlama geldiğini bilmiyordu. Kasabanın en karanlık köşelerinde anlatılan bir hikaye vardı. Yıllar önce burada yaşayan varlıklı bir aile, bilinmeyen bir tarikata katılmıştı. Söylentilere göre ruhlarını bir varlığa satmışlar ve karşılığında güç elde etmişlerdi. Ancak bu anlaşma büyük bir bedelle gelmişti. Her nesilde yedi genç kadın kurban edilmek zorundaydı. Eğer kurban edilmezlerse kendi bedenleri lanetleniyordu. Tabii ki bunlar sadece kasaba efsaneleriydi, öyle değil mi?
Dikkatli ol. Seni izliyorlar.
Tüyleri diken diken oldu. Omuzlarının üzerinden arkasına baktı. Sokak lambalarının altına saklanmış gölgelerden başka bir şey yoktu. Telefonunu cebine koydu ve adımlarını hızlandırdı. Ancak ne kadar hızlanırsa hızlansın, ardında bir çift ayak sesi duyuyordu. Köşeyi döndüğünde, karanlığın içinden iki el uzandı ve onu sürükleyerek bir arabanın içine attı. Çığlık atmaya çalıştı ama başına sert bir darbe aldı. Her şey karardı.
Seni seçtiğimiz için çok şanslısın.
Dedi, Elif'in kanı dondu. Ne istiyorsunuz benden, diye fısıldadı. Adam gülümsedi. Dedi, Elif'in kanı dondu. Ne istiyorsunuz benden, diye fısıldadı. Adam gülümsedi.
İlk aşama başlıyor. İlk aşama başlıyor.
Dedi, Elif, gözlerini tekrar açtığında, artık hiçbir şey eskisi gibi değildi. Bağlı olduğu masadan kaldırılmış, aynanın karşısına getirilmişti. Ama aynada yansıyan kişi kendisi değildi, gözleri simsiyah olmuştu. Derisi daha soluk, daha cansızdı. Ellerine baktığında, parmaklarının hafifçe titrediğini fark etti. Sanki bir başkası onları hareket ettiriyordu. Yanında, aynı şekilde dönüşen diğer kadınlar vardı. Hepsi, aynı boş bakışlarla aynaya bakıyordu. Kapının önünde duran adam konuştu.
Artık eskisi gibi değilsiniz. Bedenleriniz bize hizmet edecek. İradesiz, kontrol edilebilir, birer kukla olacaksınız.
Ama içlerinden biri aniden çığlık attı.
Elif. Kaçmamız lazım.
Kadın, diğerlerinin aksine uyanık görünüyordu. Ancak tam kapıya doğru koşmaya çalıştığında, vücudu bir anda kasıldı ve dizlerinin üzerine düştü.
Kadın, diğerlerinin aksine uyanık görünüyordu. Ancak tam kapıya doğru koşmaya çalıştığında, vücudu bir anda kasıldı ve dizlerinin üzerine düştü. Dedi maskeli adam.
Bedenlerinizde size ait olan hiçbir şey kalmadı. Ruhunuz yavaşça siliniyor.
Ve gerçekten de öyleydi, içinde bir başkasının varlığını hissediyordu. Hareketleri yavaş yavaş kontrolünden çıkıyordu. Ayakları istemsizce bir adım attı. Sonra bir tane daha, o an fark etti, kaçmak diye bir şey artık yoktu. Saatler geçti mi, günler mi bilmiyordu. Sadece kontrolsüzce, emirleri yerine getiren bir varlık gibi hareket ediyordu. Onları bir odaya kapattılar. Zaman kavramı silinmişti ama bir gece bir şey oldu, koridorlardan bir çığlık yükseldi. Sonra silah sesleri. Kapılar bir anda açıldı. Maskeli adamlardan bazıları yerde yatıyordu. İçeri giren kişi, tanıdık bir yüzdü, kasabanın kayıp gençlerinden biri, ama bu kez vahşi, kontrolsüz bir şekilde hareket ediyordu. Gözleri tamamen siyahtı ama içindeki öfke, Elif'in içindeki kırıntı kadar kalmış bilincini uyandırdı.
Kalkın.
Diye bağırdı adam.
Onları durdurmalıyız. Onları yok etmeliyiz.
Ancak içerideki kadınlar, bir zombi sürüsü gibi hareketsizdi. İçlerinden sadece biri daha kıpırdadı. Elif, son bir çabayla, kendini öne attı ve koridora fırladı. Ancak kaçmaya çalıştıklarında, peşlerinden gelen bir şey vardı. Ancak içerideki kadınlar, bir zombi sürüsü gibi hareketsizdi. İçlerinden sadece biri daha kıpırdadı. Elif, son bir çabayla, kendini öne attı ve koridora fırladı. Ancak kaçmaya çalıştıklarında, peşlerinden gelen bir şey vardı. Elif koşarken, bir anlığına arkasına baktı ve gördüğü şey, onun son anısı oldu. Ertesi sabah, kasabanın girişinde terk edilmiş bir araba bulundu. Arabada, Elif'in ve diğer kadınların çantaları vardı. Ama kendileri yoktu. Polisler olayı araştırırken, ormanın derinliklerinden bir kadının donuk sesi duyuldu.
Bedenlerimiz bize ait değil.
Hemen o tarafa koştular ama orada kimse yoktu. Sadece yere çizilmiş bir sembol vardı. Yedi kişilik bir dairenin ortasında, bir çift boş göz ve o günden sonra, kasabada bir daha hiçbir kadın kaybolmadı. Ama gece olduğunda ormanın derinliklerinden garip fısıltılar gelmeye devam etti.